Uyan güzel, aç gözünü, dinle aşıkın sözünü. Vermişim sana özümü, benim ay kızım sultanı.
Qaytan so'ydi ko'chga kuri xabar bildi.
Barza xwe piçkê xwar ke, bilind ke xwe piçkê. Ama dijî xwe binî nefsene naçi gewale.
Çete çete çete
Bas bas. Döge döge.
Bas.
Tamam.
Sonu boş ama yine anı çok. Bana geri gelip hadi amacım akmış. Yine sor, yine gelip bana sor. Bulamazsan beni yalnızlara sor Leyla beni.
Söyle görüm sen benim için neyle?
Hangi alkol unutturur kaybolup da gittiğini? Unuttun mu beni?
Bekledim gelmese de, beni sevmese de, acı çekermiş anladım her seven ellerim değmese de, adı her neyse ne, içim rahat kapandı mesele.
Kaşının karası ah, bana sınav. Yolumuz elbet son bulurmuş. Koklasam doyasıya, bak sonrasına tüm hayaller yar sana kurulmuş.
Yazmaz kalem elimde, yazmaz kalem. Gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim. Bir gün karşılaşırız hasbelkader. Yazmaz kalem elimde, yazmaz kalem. Gönlüm yıkık ama yıkılmaz kalem. Varsa bir şey bileyim, bırak beni gideyim. Bir gün karşılaşırız hasbelkader.
Of, adama bak ya, keşke benim abim olsa.
Boşuna bakmayın, tapusu bende.